Titreşim bir denge noktası etrafındaki mekanik salınımdır. Titreşim anında bir ses duyulur. Sesi meydana getiren titreşim hareketidir. Elimizi megafonun önüne tuttuğumuzda sesin titreşimlerini hissedip kulağımızda duyabiliriz. Bu da bize sesin havada ilerlerken çarptığı cisimleri titreştirdiğini gösterir. Titreşen cisimler katı, sıvı ve gaz ortamlarında ses çıkarır. Ama kulağımız her frekanstaki sesi algılayamadığından biz bu seslerin tamamını duyamayız. Bir teli iki nokta arasında gerip tel üzerine bir kuvvet uyguladığımızda tel molekülleri titreşir. Bu titreşme beraberinde bir ses oluşturur. Gitarda oluşan ses buna bir örnektir. Titreşim serbest ve zorlamalı olmak üzere ikiye ayrılır.
Serbest titreşim. Serbest titreşim bir başlangıç hareketi verilen ve daha sonra serbestçe salınmaya bırakılan sistemlerde meydana gelen titreşim türüdür. Bir çocuğu salıncakta sallarken arkasından itip serbest bırakmak ve bir akort çatalına vurup salınmaya bırakmak bu titreşim türünün örnekleridir. Mekanik sistemler serbest bırakıldıktan sonra kendi frekanslarında titreşeceklerdir. Sistemde sürtünme yoksa bu titreşim hareketi hep sürecektir. Yani sönümsüz titreşim oluşacaktır. Ortamda sürtünme varsa mekanik sistemler sürtünmeden dolayı enerjilerini kaybedip zamanla sönüme gideceklerdir.
Zorlamalı titreşim. Zorlamalı titreşim, değişen bir kuvvet veya hareketin bir mekanik sisteme uygulanmasıyla oluşan titreşim türüdür. Çamaşır makinesinin titreşimi, araç titreşimleri ya da depremde bir binanın titreşimi bu titreşim türünün örnekleridir. Zorlamalı titreşimde titreşimin frekansı, uygulanan zorlamanın veya hareketin frekansına bağlıdır. Sarsıntı veya titreşim hareketlerinin bir ortam aracılığıyla iletilmesine dalga hareketi denir. Esnek cisimlere bir kuvvet uygulanıp cisim serbest bırakılırsa titreşim hareketi yapar. Durgun suya atılan bir taşın suya çarptığı noktadan çıkan ve suyun üzerine daireler şeklinde yayılan hareket, sarmal bir yayda oluşturulan ve yay boyunca ilerleyen sarsıntı birer dalga hareketidir. Dalga leğeninde su yüzeyine bir yaprak koyup dalgalar oluşturduğumuzda yaprağın aynı noktada aşağı yukarı hareket ettiğini fakat konumunu değiştirmediğini görürüz. Bu da bize dalgalarda ortamın hareket etmediğini gösterir.
Bir yay üzerinde oluşturulan dalgalara yay dalgası denir. Bu dalgalar enine ve boyuna olabilir. Enine yay dalgaları.
Bir sarmal yayı uçlarından çekerek gergin hale getirelim. Yayı bir ucuna yakın noktasından yay doğrultusuna dik olarak çekip bırakalım. Böylece yay üzerinde ilerleyen bir atma elde etmiş oluruz. Bunu periyodik olarak tekrarlarsak periyodik yay dalgaları oluşmuş olur. Atma üzerindeki halkaların bir kısmı bir yöne hareket ederken diğer kısmı zıt yönde hareket eder. Buna rağmen ilerleyen atmanın şeklinde bir değişiklik olmaz. Şekilde de görüldüğü gibi halkaların hareket yönü atmanın ilerleme yönüne diktir. Yani bu dalga enine bir yay dalgasıdır.
Boyuna yay dalgaları. Sarmal yayı bir miktar sıkıştırıp serbest bırakırsak, yay üzerindeki noktalar dalganın hareket yönüne paralel olarak titreşir ve boyuna yay dalgaları elde edilmiş olur. Sabit F kuvvetiyle gerilmiş esnek bir yayda oluşturulan dalganın hızı V eşittir karekök F bölü nü eşitliğiyle bulunur. Bu eşitlikte F yayı geren kuvvet, nü ise yayın birim uzunluğundaki kütlesi olup nü eşittir M bölü L eşitliğinden bulunur. Yay dalgalarının hızı, yayı geren kuvvete ve yayın birim uzunluğunun kütlesine bağlıdır. Bir yay dalgası ince yaydan kalın yaya geçtiğinde yay dalgasının hızı azalır, tersinde ise hızı artar. Diğer tüm dalgalarda olduğu gibi yay dalgalarında da ortam değiştiğinde dalganın hızı değişir. Frekansı ve periyoduysa değişmez. Frekans ve periyot kaynakla ilgili olduğundan ancak kaynak değişirse değişir.
İki ucu sabit olan bir yayda bir atma tepe şeklinde oluşturulduğunda ters döner ve çukur şeklinde yansır. Yansıyan atmanın hız, genlik ve genişliğinin büyüklüğü değişmez. Eğer atma çukur şeklinde oluşturulacak olursa sabit uçtan ters döner ve tepe şeklinde yansır.
Bir ucu sabit, diğer ucu serbest bir yayda tepe şeklinde oluşturulan atma gene tepe şeklinde yansır. Yansıyan atmanın yayılma hızı, genlik ve genişliğinin büyüklüğü değişmez. Eğer atma çukur şeklinde oluşturulacak olursa, serbest uçtan gene çukur şeklinde yansır. Atmalar birbiri içinden geçebilme özelliğine sahiptir. Bu geçiş sırasında atmaların yayılma hızları değişmez ve üst üste binme ilkesine göre genlikleri toplamı bileşke atmayı oluşturur. Daha sonra atmalar özelliklerini kaybetmeden yollarına devam ederler. Atmalar karşılaştıklarında genlikleri zıt yönlü ise bileşke atma bulunurken büyük atmadan küçük atma çıkarılır. Atmalar birbiri içinden özelliklerini kaybetmeden geçerler. Aynı hız, genlik ve genişlikle yollarına devam ederler.
İki simetrik atma karşılaştığında kısa bir an birbirlerini sönümlerler ve özelliklerini kaybetmeden yollarına devam ederler. İlerleyen iki dalga birbirini değiştirmeden ya da bozmadan birbiri içinden geçebilir.
Hafif yaydan ağır yaya gelen atma. İnce yaydan tepe şeklinde oluşturulan bir atma, O noktasından iletilirken tepe, yansırken çukur şeklindedir. Bu durumda ağır yay, yansıyan atmaya göre sabit uç gibi davranır. Gelen veya yansıyan atma aynı ortamda olduğundan hızlarının büyüklükleri birbirine eşit olur. İletilen atma ağır yayda ilerlediğinden hızı küçülür. Bu durumda atmaların hızlarının büyüklükleri arasında V1 eşittir V2 büyüktür V3 ilişkisi vardır. Atmaların hızları genişlikleriyle doğru orantılı olduğundan x1 eşittir x2 büyüktür x3 olur. İnce yayda atmanın hızı daha büyük ve yansıyan atma iletilen atmadan daha fazla yol alacağından L2 büyüktür L3 olur. Deneysel sonuçlar gelen dalganın genliğinin yansıyan ve iletilen dalgaların genliklerinden daha büyük olduğunu göstermiştir. Atmaların genlikleri arasında Y1 büyüktür Y2 ve Y1 büyüktür Y3 ilişkisi vardır.
Kalın yaydan hafif yaya gelen atma. Ağır yayda tepe şeklinde oluşturulan bir atma, O noktasından iletilirken ve yansırken tepe şeklindedir. Bu durumda hafif yay, yansıyan atmaya göre serbest uç gibi davranır. Gelen ve yansıyan atma aynı ortamda olduğundan hızlarının büyüklükleri birbirine eşittir. İletilen atma ince yayda ilerlediğinden hızı büyür. Bu durumda atmaların hızlarının büyüklükleri arasında V3 büyüktür V1 eşittir V2 ilişkisi vardır. Atmaların hızlarıyla genişlikleri doğru orantılı olduğundan x3 büyüktür x1 eşittir x2 olur. İnce yayda atmanın hızı daha büyük ve iletilen atma yansıyan atmadan daha fazla yol alacağından L3 büyüktür L2 olur. Deneysel sonuçlar gelen dalganın genliğinin yansıyan ve iletilen dalgaların genliklerinden daha büyük olduğunu göstermiştir. Atmaların genlikleri arasında Y1 büyüktür Y2 ve Y1 büyüktür Y3 ilişkisi vardır.
Atma çok kalın bir yayla karşılaştığında bu yayı sabit uç olarak görür. Tepe noktası ters dönerek aynı genlik, genişlik ve hızla yansır. Yayın kalınlığı azaldıkça atma iletilmeye başlar. İletilen atmanın yayılma hızı ve genişliği gelen atmaya göre küçüktür ve yayın kalınlığıyla ters orantılı olarak değişir. İki yayın kalınlığı eşit olduğunda dalga yansımadan yoluna devam eder.
Atmanın gönderildiği yayın kalınlığı diğer yaydan daha fazla olduğunda atma ince yayı serbest uç gibi görür ve aynen yansır. İletilen atmanın yayılma hızı ve genişliği gelen atmaya göre büyüktür. Yay çok ince olduğunda atma iletilemez, serbest uçta olduğu gibi yansır.